Selamünaleyküm arkadaşlar. Şöyle güneşi önüme alayım. Bugün balya yapıyoruz. Altınekin Sarnıç'tayız. Traktörümüz Deutz 5090G. Makine Newhollandbc5040 H bayrı. Fanımız çalışıyor. Videoya başlamak için durdum öyle hemen. Şu araya ip yığmış biraz. Onu görmüş, ip demeyeyim, sap yığmış. İp de olabilir. Görmüşken bunu alalım. Oraya azıcık yığmış, fan temizleyemiyor. Sonra bağlamamaya kadar gider yani bunun sonu. Bağlamaz, efendime söyleyeyim. Buraya ipi yığar gagaya, haberin olmaz, olur. Şimdi görmüşkene aldık mı inşallah bir sıkıntı olmaz. Ya da sıkıntıların önüne geçmiş oluruz diyeyim. Fanı bir daha bağlayalım. Yo, aşağısında kalınca fayda etmiyor, orayı elimle şöyle alıvereyim. Tornavida getirsek daha iyiydi. Şimdi de elle olacağına. Şöyle epeyini aldık ama bitmedi ya. Allah Allah. Tamam arkadaşlar, bu kadar. Şurayı da alsak tamam. Tamam, fanı unutmayalım. Fan önemli. Traktörleri şöyle reflektör yaptım. Şuraya bant yapmıştık ama o da tozdan tam iyi yapışmayınca çıkıverdi hemen. Şöyle içeriye doğru geçelim. Yüce plakalık yaptım. İki bayrak astık. İçeriye geçelim yavaşça. Burası 20 dönüm. Şöyle içeriye girdik. Şu sesini bir kenarıya atalım. Ayağımızın altına dolanmasın. Şimdi önce makineyi az daha düz tutmaya çalışalım. Ne kadar düz durursa o kadar iyi olur. Yan durduğu zaman traktörü de sallar, şafta da zararı olur.
Şöyle düz. Gördüğünüz gibi. Şimdi çok azıcık az bir gazla gördüğünüz gibi düğmeye basıyorum. Bastık. Şu an ayağımla normal 14 gazdaymış. Bakın 14 gazda. Şurada hafızalı devir sabitleme var. Buna basıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi 16, 17 gaza hemen yakın. Bu arada çalışıyor. Şimdi uygun vites aralığı neyse uygun vitese geçirip şöyle bir 2'ye bakayım. 2 iyi gibi. Tablamızın yüksekliğini hafif aşağıya indiriyoruz. Sapı rahat alabilecek şekilde. Tamam, şöyle uygun hızımız iyi gibi şöyle. Bir tık hızlı gibi ama şöyle gidiyor. Deh diye biz de gitsin. Tarlanın sap olarak, kilo olarak da fena değil yani, arka arkaya düşüyor sayılır. Çok aşırı aman aman iyi değil ama iyi yani, maşallah iyi. Şu an gittiğimiz vites <clears throat> 4 kademe var. Bu kademelerden kaplumbağa olan, yani tavşandan sonra kaplumbağa ikinci kademe. Vites olarak da ikinci ana vitesin tavşan hızlı kademesinde. Traktör 40 ileri 40 geri vitese sahip. Vites aralığı çok. Gittiği vitese bak. Yürü. Devam. Şu an gayet iyi maşallah. Buralara biraz hendek gibi bir şey yapmışlar. Boru mu geçti neyse artık. Tablayı buralarda kaldırıyoruz. Şimdi geri indirelim. Tek elle de olunca biraz zor oluyor çekim. Bugün de günlerden 3 Temmuz Pazar günü. Konya'da yer yer hasat başladı. Daha başlamayan bazı yerler de var.
Kuyruk mili şu anda 540, 550. Sapın geliş yoğunluğuna göre o aralarda 530 bazen düşüyor. O aralarda çalışıyor. Gittiğimiz hız kilometresi de 4, 3.9, 4, 4.2 bu aralarda değişiyor. Şöyle köşelere geldiğimizde görüyorsunuz sap daha yoğunlaşıyor. Buralarda hafif de olsa vitesimizi düşürüyoruz. Evet. Şimdi de sıra beğenmek kaldı. Hangi sıraya girsem yani. Uzun zamandır da video atamıyorum. Daha doğrusu denk gelmiyor yani. İnşallah biçerle biçim videoları da atarım. Balya videoları da aynı şekilde birkaç daha atmaya çalışacağım. Şapkayı şöyle kenara koyalım. Şu an 2 ile gidiyoruz. 3'ü de bir denemek istiyorum. 3'ün kaplumbağa takviyesini. Şöyle kaplumbağa olanı. 3'te de gidiyor. Fena değil ama korkarak giderim yani. Şöyle arkaya devamlı bakarak anca gidilir. Biraz bir yaşlık olur gibi olursa yaşta değil, şöyle iyi. <clears throat> İyi ama tıkayı verirse şimdi durduk yere uğraş dur. Taplayı yine kaldıralım. Makine görüyorsunuz langır lungur ediyor. Tarladan sabandan boru mu geçirmişler, bir şeyler olmuş. Sizin oralarda nasıl saplar, ekinler, sizin bölgeniz nasıl gidiyor? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Veya sormak istediğiniz şeyler, efendim ne bileyim balyanın kilosu olur. Neden de tuzla balya yapıyoruz olur. Yakıt tüketimi olur. Aklınıza ne gelirse sorabilirsiniz yorumda. Veya şöyle şeyler de çek köyde de şu tarz içerikler çek diyebilirsiniz. Bana da bir fikir olur.
Durum böyle. İnşallah bu 20 dönümü tahmini bir 2 saate yaklaşır gibi. 2 saate hemen hemen bulmasa da yaklaşır gibi tahmin ediyorum. Burayı bitirince şöyle buradan da belli olur mu? Şöyle şu tarafta bakın, mısırın hemen orada sarı bir biçer gözüküyor. Orada 9 dönüm bir parça var. Şöyle oraya geçeceğim. Maşallah sap iyi yani bu seneye göre. Tabi burası sulu. Sulu olunca illaki kıraçların yerini tutmaz. Köşe dönüşlerde de taplayı zaten köşede daha önceden dolaştığım için sap olmuyor. Taplayı kaldırıyorum. Tarlada taş yok ama Allah muhafaza bir taş olur, şey olur, köşede dönünce tam motorun camına denk gelir yani. Heh, burada böyle azıcık bir parça var. Burayı alıverelim. Bu sene yorumlarda bu şeyleri de belirtebilirsiniz. Sizce arpa olsun, buğday olsun, hububat, yeşillik. Bu tahıl türlerinin fiyatları ne olur sizce? Sohbet, muhabbet amaçlı bir şeyler, konular değinebilirsiniz. Video bu şekilde. Vitesi gene 3'e alayım. Burası sap az gözüküyor. Şöyle. Daha 4'ü de kaldırır bura. Bakın görüyorsunuz hafiften toprak, toz böyle kalkar gibi oluyor. Toprağa temas ediyor. Buralarda azıcık kaldırdınız mı rahatça gider. Video böyle. Balyaya devam. Şu an bu ilk tarlada kaç dolaştım işte, yastık başlarını aldım. 2-3 sefer dolaştım. <coughs> Öyle. İnşallah da videolar gelecek.
Başka işte dediğim gibi istediğiniz tarzda biçer bakım videosu olsun, balya makinesi bakım, tarlaya hazırlık, vlog gibi öyle uzun videolar da çekebilirim isterseniz. Yorumlarda belirtmeniz yeterli. İnşallah bu videoyu da en kısa sürede yüklerim. Herkesin işi rast gelsin. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı işler. Bol bereketli kazançlar, hayırlı seneler. Haydi görüşürüz.